Kültür varlıkları konusunda yine aynı şekilde karşılıklı anlayışa dayalı çok önemli adımlar attık, atıyoruz ve artık bu sesimizin rahatlıkla birbirine duyurulduğu bu iki ülke arasında özellikle de tutuklu mahkumlar konusunda gerçekten değerli dostum Saakaşvili'nin takındığı tavırlar bir memnuniyet vesilesidir. Ne zaman bu konuda kendilerinin desteğini istesek anında kendileri de buna olay, olumlu yaklaşımlarını göstermişlerdir. Ve ben bu konularda da yine kendisine gerçekten milletim adına, şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum. Ve bir buçuk yıla yakın zamandır Somali'de korsanlar tarafından rehin alınmış olan dostlarımıza, kardeşlerimize tekrar
ერთობლივად მუშაობდით ჩვენ ამ თემებზე, ისე როგორც ჩვენ ერთობლივად მუშაობთ ბევრ სხვა თემაზე, რომელიც ეხება ჩვენ ერთობლივ თანამშრომლობას. თურქეთი ძალიან დიდი მნიშვნელობის სახელმწიფო გახდა განსაკუთრებით ბოლო რამდენიმე წლის განმავლობაში. ეს არის
Vatandaşlarınızın serbest bırakılması sürecinde de birlikte çalıştık. Bu son derece önemli.
რომელიც წარმართავს პროცესებს,
Türkiye son derece önemli bir devlet ve son yıllarda Türkiye bölgesinde lider oldu ve bölgesindeki tüm süreçlerde önemli rol oynayan bir lider ülke haline geldi. Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun bizim bulduğumuz bölgesinde Türkiye son derece önemli bir rol oynuyor.
პროცესებთან დაკავშირებით,
Bunlara ek olarak Türkiye'nin Arap dünyasında barış süreci açısından çok önemli bir rol oynadığını da söylemek gerekir. İran, Suriye ve birçok bölgedeki olaylar ve Avrupa Birliği süreci göz önüne alındığında Türkiye'nin çok çok önemli roller oynadığını söylemek mümkün.
ევროპელ მეგობრებს
Türkiye her zaman olumlu, pozitif bir rol oynamıştır.
ევროკავშირთან ჩვენი კონტაქტის დროს და სხვა
Ve bunlara ek olarak
მე შევამჩნიე, რომ ასევე თურქეთის საგარეო
Avrupalı meslektaşlarımız da onlar biz her zaman Türkiye ile olan işbirliğimizi örnek olarak gösteriyoruz.
საუბრობ თურქეთზე.
Türk Dışişleri Bakanı geçtiğimiz günlerde bazı açıklamalarda bulunmuştu ve ben de Avrupa Birliği yetkilileriyle konuşurken
ჩვენ გვაქვს უვიზო მიმოსვლა, უპასპორტო მიმოსვლა.
Türkiye ile işbirliğimizin kötü olduğunu söylemiştim, kötü olmadığını söylemiştim.
პასპორტი, რომელთაც პასპორტის გარეშე გადალახეს ქვეყნის სახელმწიფო საზღვარი, არამედ ყოველდღიურად ათასობით და ზოგჯერ ათიათასობით თურქეთის და საქართველოს მოქალაქე პასპორტების გარეშე გადადიან თურქეთ-საქართველოს სახელმწიფო საზღვარზე. ჩვენ დღეს მოვილაპარაკეთ, რომ დამატებითი სასაზღვრო პუნქტი გაიხსნება ასევე
Gürcistan-Türkiye sınırına bakacak olursanız her gün binlerce kişi geçiş yapıyor
მოსახლეობას. ჩვენ მუშაობთ
ve ilave sınır kapıları açma konusunda kendileriyle görüştük Borçka civarında Ve burada özellikle halkın geçişini kolaylaştırmak açısından önemli çalışmalar yapabileceğiz.
ჩვენ ვმუშაობთ იმაზე, რომ თავისუფალი ვაჭრობის ხელშეკრულება ამუშავდეს.
Sarp geçişinde de yine geliştirme ve sınır geçişindeki çalışmalarımızı geliştireceğiz ve bu konudaki çabalarımızı devam ettireceğiz.
ბათუმის აეროპორტი, რომელიც რეალურად იყო პრაქტიკულად პატარა სოფლის აეროპორტი, რეისები, დღეს ამ წელიწადში ვილაპარაკეთ, რომ იქნება დღეში ორი რეისი სტამბოლიდან და ყოველდღიური რეისი ანკარიდან და ეს არის ერთადერთი ქართული აეროპორტი.
Serbest Ticaret Anlaşması Anlaşması konusundaki çalışmalarımız da sürecek. Batum Havaalanı geçmişte küçük bir havaalanıydı ve çok fazla uçuş yapılmayan bir yerdi.
ასევე საქართველო თურქეთის მეშვეობით უკავშირდება ევროპულ რკინიგზას, თურქეთი არის ვაჭარი ევროპაში და ორი ათას ცხრამეტ წელს, ორი ათას თორმეტში პირველი საცდური, ორი ათას ცამეტ წელს გავა მუდმივი რეგულარული სარკინიგზო მიმოსვლა ევროპასთან ახალი თანამედროვე რკინიგზა.
Ve şimdi ise Ankara'dan günlük uçuşlar, İstanbul'dan günlük uçuşlar gerçekleştiriliyor. Karşılıklı işbirliğimizin bir sonucu bunlar. Bunların yanı sıra az önce demiryolundan da bahsedildi. Bu da son derece önemli bir işbirliği. iki bin on üç tarihi itibariyle demiryolunu devreye sokacağız ve aktif bir demiryolu bağ- bağlantısından da bahsedebiliriz.
არსებულ ქალაქის მეშვეობით ძალიან დიდი გეოპოლიტიკური გარღვევა
Bu demiryolu sayesinde çok önemli bir jeopolitik açılım da sağlayacağız.
არსებობს ძალიან ბევრი დინამიკა, ძალიან ბევრი ბიზნესი ბიზნესმენი დებს ფულს საქართველოში, მთელ საქართველოში, დაწყებული თბილისიდან, აღმოსავლეთ საქართველოდან, დასავლეთ საქართველოდან.
İlişkilerimizin tabii ki birçok başka pozitif
არის ძალიან ინტენსიური ერთობლივი პროექტები, მათ შორის ენერგეტიკის სფეროში.
açıdan görmek mümkün. Türk iş adamları Tiflis'e ve Gürcistan'ın doğusunda, batısında ve birçok bölgesinde yatırım söz konusu.
ძალიან ბევრი კომპანია აშენებს ჰიდროელექტროსანტრალებს საქართველოში და მიდის ჰიდროელექტროსანტრალების პროდუქციის ექსპორტი თურქეთის მიმართულებით,
Ortak projeler var. Enerji sektöründe Türk yatırımcılar başka şirketlerle birlikte de yatırımlar yapıyorlar.
ხაზებს.
Hidroelektrik santrallerinin inşasında faaliyet gösteren Türk firmalar var ve biz de bu üretilen elektriğin Türkiye'ye ihraç edilmesi, elektrik iletim hatlarının kurulması gibi konuları görüşüyoruz.
წარმოუდგენლად იმ პირობებში, აზიაში ზოგადად სიტუაცია
Çünkü Türkiye son derece dinamik bir kalkınma içerisinde, gelişim içerisinde. Avrupa'daki kriz şartlarını da düşünecek olursanız, Asya'daki ekonomik zorlukları düşünecek olursanız, Türkiye'nin hızlı ekonomik büyüme gösteren bir ada gibi bu bölgenin yer al- ortasında yer aldığını görebiliyoruz.
ეს არის შედეგი ძლიერი რევოლუციური რეფორმების, რომელიც ყველაფრის
Tüm bunlar da devrim niteliğinde reformlar sayesinde gerçekleşmiş gelişmeler. Tüm zorluklara karşın Türk hükümeti yakın zamanda çeşitli faaliyetleri ve reformları devreye soktu.
რეფორმები, არამედ
Biz de tüm bu gelişmeleri yakından takip ediyoruz.
განათლების სფეროში, ტექნოლოგიების თურქეთი ინოვაციური სახელმწიფო, ინოვაციების
Bölgedeki ülkelerin başarısı sadece Türkiye'nin ekonomik başarısıyla da ilgili. Çünkü Türkiye'nin başarısı bölgeye olumlu etkili yap- etki yapıyor. Biz de Türkiye'deki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Eğitim, teknoloji ve pek çok alandaki gelişmelere baktığınızda Türkiye'nin son derece önemli ve yenilikçi gelişmeler sağlayan bir ülke olduğunu görebiliyoruz.
სფეროებს შორის ძეგლები კულტურული ორი ქვეყნის ერთმანეთის ტერიტორიაზე
Tabii ki bu alanlara da önem vermek gerekiyor. Eğitim, üniversiteler arasındaki işbirlikleri, kültür ve tarih konuları çok önemli.
ძეგლები, რომელიც არის
Bu konularda da işbirliğini devam ettirmekteyiz.
თურქეთის მთავრობის ამ საკითხში
Anıtların korunması da son derece önemli. Bu çerçevede Türkiye'deki Gürcülere ait kültürel mirasın da restore edilmesi bizim için önemli.
საუკუნეში
Bu alanda da işbirliğimiz son derece memnuniyet verici iki ülke arasında ve yirmi birinci yüzyılda çok iyi bir işbirliğine örnek iki ülke görmek istiyorsanız bu Türkiye ile Gürcistan olacak.
პატარა სახელმწიფოს შორის, რომელიც დაფუძნებულია მეგობრობაზე და არანაირ ყოველგვარ დაცლილია ყოველგვარი ჰეგემონიისგან, იმპერიალიზმისგან, და რეალურად